Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, para üzerine bir çalışma yapacağız. Çok etkili bir çalışmadır. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Öncelikle elimize paramızı alalım. Üç derin diyafram nefesi alıyoruz. Bunu üç defa yapıyoruz. Gözlerimizi kapatıp önce içimizden parayla ilgili ön yargılarımızın kırılmasına dair bir niyette bulunuyoruz. Ondan sonra gözlerinizi açın ve gözlerinizi sola doğru döndürün, boynunuzu oynatmadan ve paraya iyice bakın. Görsel olarak paranın adeta fotoğrafını çekin. Önlü ve arkalı iyice bakın. Hiç acele etmeyin. Tamamen algıladıktan sonra yavaş yavaş tekrar sola döndürün gözlerinizi. Bu defa kulak hizasında ve paranın ovuşturduğunuzdaki sesine odaklanın. İyice odaklanın. Ondan sonra üçüncü aşamada sol omuzunuza bakar gibi, çaktırmadan sanki boynunuzu oynatmıyorsunuz. Bakar gibi yapıp iyice dokusunun nasıl size hissettirdiğine odaklanın. Nasıl hissediyorsunuz? Kaygan mı? Pütür var mı? İyice bir hissedin. İki elinizle de yapabilirsiniz bunu. İyice algılayın parayı. Şöyle baştan sona iyice algılayın. İyice beyninize onu kopyalayın. Çalışmanın ikinci aşamasında bu defa gözlerimizi kapatacağız. Ve parayı bir yere koyun, bırakın. Bu defa gözlerimizi sağ yukarı doğru kapatarak döndürüyoruz. Ve biraz önce yaptığınız o görsel kopyalamayı iyice imgelemeye çalışın. Her yeriyle paranın santimetresine kadar görmeye çalışın. Biraz önce kopyaladığınız imajı iyice imgeleyin, iyice imgeleyin. Bunda bir süre yok. Bir dakika, iki dakika, üç dakika. İyice beyninize yer edin. Ondan sonra gözlerimizi bu defa öne doğru çekip sadece paralel olarak kulak hizamıza döndürüyoruz. Bu defa o sese odaklanın. İyice biraz önce kopyaladığınız o sesi iyice hissetmeye çalışın. Bakın, vurgulayarak söylüyorum, iyice. Tam anlamıyla işitmeniz lazım. Sanki şu an yapıyormuşsunuz gibi. Üçüncü aşamamız, bu sefer sağ omuzumuza gözlerimizi döndürüyoruz. Ve dokusunda o hissettiğiniz e, neydi? İyice onu hatırlamaya çalışın. İmgeleyin. Nasıl bir his veriyordu size? Bekleyin. İyice onu aldıktan sonra sanki o an yapıyormuş gibi çalışmayı bitiriyorsunuz. Öne doğru döndürün gözlerinizi. Derin bir nefes alın ve son aşamada parayı alıp tamamen nasıl bir kokuya sahip olduğunu algılayın. Tamamen iyice Diğer şeylerden, eşyalardan ayıran nedir özelliği? Onun üzerine iyice bir ay- ayrım yapın bilinçaltınıza. Ondan sonra gözlerinizi kapatın ve bu defa kokuyu hissetmeye çalışın. Biraz önce aldığınız o kokuyu birebir hissedebiliyor musunuz? Ve çalışmanın son aşamasında gözlerinizi açın. Derin bir diyafram nefesi alıp çalışmayı bitirin. Bunu günde iki üç defa yapabilirsiniz. Çok etkili bir çalışmadır. Paraya karşı olan ön yargılarınızın yıkıldığını göreceksiniz. Hepinize bolluk içinde bir yaşam diliyorum. Hoşça kalın.